Adaylar arasında polemik de yaşanıyor. Siz bu tartışmalara çok girmiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Polemik değil, işimizi anlatmamız lazım. Ben 5 yıldır yaptığımız işle gündeme gelmeyi, polemiklerle sağa sola laf yetiştirmeyi seven biri değilim. Çünkü enerjimizi oraya veremeyiz. Çıkacağız, millete derdimizi anlatacağız, projelerimizi anlatacağız, nereye gitmek istediğimizi anlatacağız, nereden aldığımızı, nereye götürdüğümüzü ve şehri nereye götürmek istediğimizi anlatmakla görevli olduğunu düşünüyoruz. Kısır çekişmelerin, kısır siyasi söylemlerin sadece ben şuna inanıyorum. Mesela böyle polemiklerin toplum tarafından çok kabul edilmediğini düşünüyorum ben. Toplumun geniş kesiminde. Bu neyi sağlıyor? Bizim şimdi kendimize göre herkesin seçmeni var ve seçmenin içinde kendisinin fanları diyebileceğimiz bizim için de olabilir, bu diğer adaylar için de olabilir. Aslında bu polemikler sadece onları ilgilendiriyor. Yani kendimize daha yakın arkadaşlarımızı. Bunlar hoşuna gidiyor bazen böyle bu polemikler. Aa ne dedi falan filan. Aslında toplumun gerçek gündemi bundan uzak. Daha büyük bir kitle var. Bizi dinlemek istiyor. Ne söylediğimizi anlamak istiyor. Neler kazandıracağımızı şehre, vizyonumuzu anlamak istiyor. Bunu anlatmadığımız zaman biz şimdi yerel seçime gidiyoruz. Genel seçimin polemiklerinden, bu işleri bırakmış insanların üzerinden gündem üretmeye çalışmanın bir yere bağlamanın da bir anlamı yok. Önümüze bir 5 yıl var. Milletten yetkisi o 5 yılda neler yapacağımızı anlatacağız. Nereye gideceğiz? Bu şehri nereye götürmek istiyoruz? Polemikler çıkartmak aslında şudur bence. Bu laf, bu konularla ilgili söyleyecek sözü olmayanların,
Ya proje olmadığı zaman mı?
bir projesi olmayanın, söyleyecek sözü olmayanın gündemi bununla meşgul etme çabası olarak ben onu görüyorum. Bakın burada biz beyannamemizi ortaya koyduk. Geçen yılda böyle bir beyanname koymuştuk ortaya. Tüm detaylarıyla bir anlayış ifade ediyoruz burada. Bir metin sunuyoruz insanların. Şöyle bir beyanname sunan birisi yok Başiskele'de şu anda. Var, birkaç resim paylaşanlar var. Ama biz burada sadece bunların hepsi proje aynı zamanda, vaat de değil. Projelendirilmiş, gündeme alınmış, bütçelenmiş birçoğu, yeri belli olan işler. Biz şimdi bunları anlatmamız lazım insanlara ya. Bunu anlatmak yerine siyasi polemiklerden beslenen bir yapıya doğru sahayı dönüştürdüğünüzde bu kadar gayret ettik biz kardeşim.